Bunlar ne ki? Ay. <laughs> Aa. Ezreal'ın sesini mi değiştirmişler? Şakalandınız dostum. Ezreal'ın sesini mi değiştirmişler? Opsiyonel. <laughs> Hayır, böyle bir şey söylüyordu. Aynı ses de bu kadar dikkat etmemiştim bir an. NT.
Buradayım işte.
Fazla skill yedim ya.
Büyünün tadı nasıl?
Aradan. Base mi atsak ya?
Büyünün tadı nasıl?
Diyorum ve ya. Onlar da gitti. Hadi gel biz base atalım.
Beni çok özledin.
Şöyleli bir oyun. Şimdi bitkinlik gitmişti zaten onun ama şu aralar bir dakika sonra falan gelir diye düşünüyorum. Yani biz bir dahaki fight'a girmeye o bitkinlik gelir ona.
İlk kan döküldü.
Şey yok burada. Miss Fortune yok. Of, utanç verici şey mi yaşadı şimdi bu? Birinden lane isteyip de o lane'e alınca da feedliyorlar ya. Abi o kadar kötü bir his ki. İkisi benim, ikisi biri senin.
Son nefesini verdi.
Ay. Hah, iyi iyi, tamam. Şimdi birebir eşitlenmiş oluyoruz ve evet diyelim. Çok dikkatsiz oynuyorum ya. Niye böyle oynuyorum? <laughs> Şu an şarjım az kaldığı için günün son maçı niyetine falan oynuyorum. Yani günün son maçı değil, son maç olarak oynadığım için. <laughs> Çok şey oynuyorum böyle.
Buradayım işte.
Rengar, Rengar! Kuyruğunu gördüm seni. Rakipten biri sandım, aklım gitti. Oğlum, niye bunun peşine düştünüz lan siz?
Katledildi. Bir rakibi katletti.
Oo. Yalnız rakip bot lane fena intledi.
Adım Ezreal. E, Z, A, ölmüşsün bile.
Buna yardım edeceğiz çünkü burada şey var.
Büyünün tadı nasıl?
Demir var burada bir yerlerde.
Üst kule saldırı altında.
Neredesin lan?
Büyünün tadı nasıl?
Çaldırmazsın diye düşünüyorum.
Katletti.
Ben dönüyorum kanks. Ben kaçan Z. Ben şurayı temizleyip mana veren alan Z. Okey? Ben geri geleceğim. Koşa koşa uça uça geleceğim. Okey?
Katledildi. Seriye bağladı.
Syndra'ya baktım. Eğer kaçırsaydı bir ulti sallayacaktım. Derdi. Ama aldı. <gasps> Bir vuruşunu daha bekleyebilirdim ya. Büyük minyonu kaçırdım. Kaçırdım. Kaçırdım.
Büyünün tadı nasıl?
<laughs> Arada böyle Q sallamalarım.
Buradayım işte.
Ah lan hiçbir şey. Aa, kanks. Vurmayacağım. Görmedim, görmedim. Görmedim vallahi görmedim ha. Vurayım bir tane.
Büyünün tadı nasıl?
Bitkinlik yedim. Al. Alma. Öyle yazdım. Bir şey diyeyim mi? Biz oradan iyi bile çıktık.
Büyünün tadı nasıl? Çok özlemeyin olur mu?
Aa, nefesim kesildi.
Buradayım işte.
Ya hayda ya. Gelebileceğini hiç düşünmemiştim. Valla bir 5 saniyesi daha vardır falan diyordum. Hiç o kadar şey olmadım. Miss Fortune'u base'e uçan zilledik.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Büyünün tadı nasıl?
Seriye bağladı.
Çok iyi damage vurdum ona. Yasuo Bey de burada olduğuna göre.
Rakip katledildi.
<laughs> Ya bu durumda bile ultiyi nasıl şey yapabilirim ya?
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Arkadaşlar zaten ben Yasuo'ya salmak için, yani amacım salmak da o yüzden öyle oldu. Çalmak istemedim.
Buraya kadar.
Ultiyi de atmak istediğim için oldu yani. Anladınız mı?
Orta kule saldırı
Sevinsin diye ya. Bu arada bunu gerçekten ciddi anlamda bu videoyu izleyip de laf edecek olan varsa hiç baştan etmesin. Ben zaten eğlencesine oynayan biriyim. O yüzden şey yapmayalım yani. Ben oyunu öğreneceğim diyorsanız gidin Zeitnot, Holy Phoenix falan izleyin. Babaya saygılar. 2 dakika konuşayım derken odağım kaybolurken botu satışım şaka mıdır?
Alt kule saldırı altında. Rakip katledildi. Aman vermiyor. Ejderi katletti. Rakip katledildi. Kule yıkıldı.
Onu ben alayım mı diyecektim de alamıyormuş.
2'de 2. Rakip katledildi.
Okey, biz bu minyon dalgasını getirelim, o kuleyi alalım. Aa, ne minyon dalgası abla be dedi. Bende dedi alamet var dedi. Sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi dedi bana resmen adam.
Bir oldu. Takımından biri katledildi.
Aa, info var.
Seriye bağladı.
Wow, ne yaşadın sen? Ne yaşattılar be jungle'ım sana? Sana ne yaşattılar?
Üst kule saldırı altında.
Seni neden bu hale getirdiler, anlat. Anlat bana hemen.
Kule yıkıldı.
Dinleyeceğim. Woo, orada ne oluyor? Hadi buraya bir kafa atalım da ölelim. Almayacağım. Bende mana veren var zaten.
Takımından biri katledildi. Aman vermiyor.
Ya beni niye öyle yaptın?
Bir rakibi katletti.
Ya çok üzüldüm <laughs> onu alamayınca ya. Şurada biri vardı sanki. Asla elin boş dönme.
<laughs> Ya şaka gibi, şaka gibi.
Buraya kadar.
Oho, ben de öldüm burada bu. Böylelikle ben de ölmüşüm. Aynen. Can bir çan alayım o zaman ya. Ya da hayır ya, bu iyi. Zaten sürekli takımdan damage çıkıyor. Daha fazla damage'a şu an daha çok böyle yavaşlatmaya gibisinden.
Kule yıkıldı. Takımından biri katledildi.
Ama bak başkalarına gelince intiliyorsun, bana gelince ölmüyorsun.
Kule yıkıldı.
Ayıp, terbiyesiz herif seni.
Rakip katledildi. Rakip seriye bağladı.
Oğlum.
2'de 2. Rakip seriye bağladı.
Alabilir miyim seni?
Buraya kadar.
Lütfen.
Buraya kadar.
Lütfen demesem sanki ölüyordum gibi. Nazik bir beyefendi.
Rakip katledildi.
<laughs> Tek atıyor ya. Şuraya bakmak için attım ultiyi ya. Niye öyle diyorsunuz? Ben ondan sonra Serilda'yı almaya dönüyorum.
Baron Nashor'u katletti.
Hop. Nice. Bakayım. Çalarız kardeşim, çalarız.
Rakip takım ejderi katletti.
Hay Allah. Çalamazmışız ya.
Büyünün tadı nasıl? Buradayım işte.
Ananı satayım.
Son nefesini verdin.
Ananı satayım.
Rakip katledildi.
Morgana'nın Q'suna oturdum, oturdum. Yemin ediyorum bak. Yerden çıktı, yerden.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
<laughs> Bak bununkisi böyle dümdüz geldi.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Benimki yerden çıktı. Kim var kim yok burada şimdi. Aşkım. Dur.
Takımından biri katledildi.
Tüh ya. Biz burada hiçbir şey yapamayız. En iyisi çıkalım. Kurt tuzağını. Kurt tuzağını alalım onu. Biz nereye geliyoruz? Niye 500 tane ping yedi lan bot lane? Ha, Garen yine kendi başına bir şeyler deniyormuş.
Rakip katledildi.
Uuu, dur dur dur. Bak Vey, biz buradan gitmeyelim kanka. Gel burada. Gel gel gel. Sana çok güveniyorum.
Seriye bağladı.
Kurt. Allah kahretmesin. Burada niye görüş var ya?
Buradayım işte.
Bir rakibi katletti.
Okey.
2'de 2.
Nice. Ah lan, sana şifa bastım aslında.
Bir rakibi katletti. Takımından biri katledildi.
Tam gerekmiyormuş.
Rakibin kulesi yerle bir oldu. Aman vermiyor.
Hop. Bitir. Son perde, son perde olsun. <laughs>
Zafer.
Çok tatlı bir oyundu. Ben sadece eğlenmeye odaklandım bu oyunda. Hiç böyle şey yapmadım. Kendimi kasmadım bile. Böyle eğlenmeli, chilling bir oyun diye YouTube'a atarım. Siz de beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. 100 abonede Discord sunucumu paylaşacağım. Gibi. Gibi bak. Emin değilim tam olarak ama görüşürüz diyelim. Onu hallederiz. Zaten Rengar'ın sırtına bindik. Bizi taşıdı adam. Helal olsun ona da. Damage'lar da bu şekilde. İyi vurmuşuz ha yine. <laughs> Ay çok eğlendim ben zaten. Hadi görüşürüz chat. Chat'im benim. <laughs>